Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cilt bakım rutini ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Bugün sizlerle sabah rutinimi yapacağız. Şimdi yeni bir takım ürünler var bir süredir denediğim. Bunlarla birlikte de sabah cilt bakım rutinini birlikte yapalım istedim. O yüzden makyajsız ve hiçbir şey olmadan yüzümde karşınıza çıkmış oldum. Şimdi hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi yine açıklayarak başlayayım. Sabah rutinlerinde cildim eğer uyandığımda çok yağlı değilse ben açıkçası jel ile yıkamıyorum ve direkt suyla yüzümü yıkayarak daha sonrasında tonik uygulamasına geçiyorum. Bugün birazcık şöyle burun kenarlarımda bir yağlılık hissiyatı oluştu. Biraz da alnımda böyle elimde hafif bir, e, bir kayganlık hissediyorum. Yağlı olduğunu ben hissediyorum. Ve videoda da sizler de görmeniz açısından da, e, öncelikle jelle yıkayarak bugünkü rutinime başlayacağım. Önce bugün kullanacağım üründen bahsedeyim. Aslına bakarsanız bu ürünlerin bazılarından sizlere yine favoriler videomda, cilt bakım favorileri videomda bahsetmiştim. O videoyu izlemeyenler için de linki bırakacağım ben yine. E, sabahları dediğim gibi sadece suyla yıkıyorum ama yağlıysa eğer bu aralar kullandığım The Inkey List'in Fulvic Acid Brightening Cleanser ismindeki bu ürünü kullanıyorum. Bundan dediğim gibi favoriler videomda bahsetmiştim. İçerisinde fulvik asit bulunuyor. Fulvik asit de turba denilen toprağın üzerindeki o ölü bitkilerin kalıntıları kömürleşmeye başlayınca bundan alınarak içerisine koyulan, e, bir madde ve dolayısıyla da içerik olarak da aslına bakarsanız cildi arındırma ve cildi aydınlatma etkileri olan bir içerik. E, içerisindeki bileşenleri çok beğendim. Sabah ve akşam kullanımına uygun. Zaten The Inkey List'in ürünlerinde arkasında böyle güneş ve ay logosu görüyorsunuz. Bunlardan eğer hangisi varsa o zaman kullanılır demek. Bu hem sabah hem akşam kullanılmaya müsait bir ürün. İçerisinde asit olunca biz biraz asitleri sabah kullanmaktan korkuyoruz ama bunun içerisindeki asit herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten güneş kremi de kullanıyoruz sonuçta. Şimdi ben bu ürünü kullanacağım. Önce yüzümü şöyle önümde bir kasede suyum var. Bununla hafifçe şöyle bir yüzümü ıslatacağım. Nemli yüzümün üzerinde de size bu ürünü köpürterek göstereceğim. Bu arada yüzümü ıslattım. Saçlarım önüme gelmesin diye. Hemen saçları bir, şöyle bir taçla toplayalım. Unuttum çünkü onu. Hatta şöyle arkadan da ben yine de ıslanmasın diye bu şekilde toplayacağım. Evet. Şimdi böyle daha rahat devam edeceğiz. Şimdi yüzümü nemlendirdim. Hemen üzerine fulvik asitli üründen alıyorum avucuma şöyle bir miktar. Yani ne kadar derseniz eğer açıkçası şöyle köpürebilecek kadar bir fındık tanesi büyüklüğünde gibi elime alıyorum. Bu yeterli oluyor. İçerisinde böyle siyah minik noktacıklar var. Bu dediğim turba dediğim, e, burada gördüğünüz siyah noktacıklar. Bu yalnız şöyle, e, elinizde veya yüzünüzde bunu dağıttığınız zaman bunlar ezilerek yok oluyorlar ve içine karışıyor. Ben bunu yüzümü bu şekilde köpürterek gördüğünüz gibi böyle uyguluyorum.
Herhangi bir kokusu yok. Çok rahat köpürüyor. Şu anda ben yüzümü tabii lavabonun kenarında olmadığım için biraz daha az nemlendirdim. Çok fazla akmasın diye buraya. Gayet rahat köpüren, cildi herhangi bir şekilde böyle rahatsız etmeyen, yıkadıktan sonra germeyen, e, pH'ı ciltle uyumlu olan güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Miktar olarak da hani genelde Sephora'nın ürünleri daha yüksek fiyatlı olsa da The Inkey List'in ürünlerini gayet normal fiyatlarda satışa sunmuşlar. O yüzden aslında miktar olarak bakarsanız yüz elli mililitrelik böyle bir ürün için gayet uygun. Fiyatları dediğim gibi yine söylemiyorum ama aşağı ürünleri yazacağım. Oradan yine, e, sizler de Google üzerinden aratabilirsiniz. Bazen link bırakın diyorsunuz ama link bırakmıyorum aşağıya. Genelde ürünlerin isimlerini aratarak birçok satış yerinden alternatifli olarak bulabileceğiniz için link vermek istemiyorum. Şimdi bu şekilde yüzümü köpürttükten sonra, yani ne kadar derseniz eğer hemen böyle köpürtüp bırakmıyorum. otuz saniye ile bir dakika arasında biraz ovuşturuyorum ki o cildimi iyice arındırsın diye. Şimdi ben hemen yüzümü durulayarak geri dönüyorum. Yüzümü durulayarak geri döndüm. Bu dediğim gibi bu fulvik asitli aydınlatıcı etkili olan temizleyici üründen ben çok memnun kaldım. Zaten kuruladıktan sonra bile havluyla kuruladım. Yüzümde herhangi bir gerginlik yok. Gayet de güzel bir şekilde temizliyor, arındırıyor. Aynı zamanda da hiç gerginlik yaratmıyor. Bundan sonra uygulamaya tonikle devam ediyorum. Yine bir süredir kullandığım One Thing markasına ait olan Coix Lacryma Jobi Mayuen Seed Extract ismindeki, aslında bunu araştırırken gözyaşı otu adlı bir bitki olduğunu öğrendim ve bizde de sanırım Kocaeli bölgesinde rastlanıyormuş. Genelde Asya'da yaygın olarak rastlanan bir bitkiymiş. İçerikleri bakımından da antiseptik özellikleri de varmış. yüzde doksan beş oranında içerisinde Coix Lacrima bitkisinin tohumunun özü bulunuyor. Nem vermesini çok beğendim. Aydınlatma etkileri de var ama nem olayı gerçekten güzeldi. Yağlandırmadan nemlendirmesi de çok hoşuma gitti. Ben bunu tonik gibi kullanıyorum. Zaten böyle ağzından çokça dökülmeyecek şekilde bir deliği var. Gayet kontrollü bir şekilde alabiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi ben yine toniklerimin hepsini bu şekilde yüzüme emdirerek kullanıyorum. Özellikle akşamları şimdi yavaş yavaş içerinde daha çok retinollü ürünleri de kullanmaya başladığım için sabah kalktığımda böyle nem veren tonikler çok çok hoşuma gidiyor. Bununla iyice böyle cildime emdiriyorum. Bunu mesela daha önce ben size söylemiştim. Ürünlerden bahsettiğim, yeni ürünlerden bahsettiğim videomda da bahsetmiştim bundan. Maskenize emdirerek de yüzünüze böyle bir maske uygulaması da yapabilirsiniz. Yine bu One Thing'in zaten çok güzel pamuklu maskeleri var. Onlardan böyle yüzünüze emdirerek bir güzel böyle gece bakımı da yapabilirsiniz aslında. Birçok farklı ürünü var. Benim elimde şu an sadece kullandığım bu var ama diğer denemek istediklerim de var. Şişenin yarısına geldim bu arada. Çok güzel, çok beğendiğim bir ürün oldu. Şu anda hani yıkamanın arkasından da cildim tarafından gayet güzel hemen emildi. Biraz sizinle de böyle konuşuyorum arada. İyice emilsin, üzerine gelecek olan ürünler için de araya hafif hafif zaman girsin diye.
Şu an iyice emildi. Böyle bir nemlilikten kaynaklanan hafifçe bir yapışkanlık var ama çok rahatsız edecek gibi değil. Gerginlik kesinlikle yok. Şimdi bunun üzerine C vitamini kullanacağım. C vitamini henüz böyle saf L-askorbik asitlere geçmedim. Hala e, türev formunda olanları kullanıyorum ben. Bir de denemek için zaten açıkçası bu ürünleri de kullanıyorum. Elimde zaten açtığım ürünler olduğu için yaz döneminde. Mia Klinika'nın bir ürününü kullanıyorum bu aralar. E, vitamin C serum olarak geçen bu ürünün içerisinde hem E vitamini hem cadı fındığı hem ginseng hem de yeşil çay bulunan. Aynı zamanda e, içerisindeki türev C vitamini etil askorbik asit formunda olduğu için cildi aydınlatma etkileri var. E, bunun yoğunluğundan, yapısından memnun kaldım ama böyle ince çizgiler üzerinde çok fazla bir çalışma gözlemleyemesem de yine de nem vermesi de güzel. Şöyle pompanın yarısı kadar aldım gördüğünüz gibi pipetin. Ee, bu yani yaklaşık üç damla gibi falan oluyor aslına bakarsanız. Çok fazla bir ürün değil. Bunu avucumda dağıtıp sonra yüzüme uyguluyorum. Nem vermesi güzel. Ee, bunun dışında cildi aydınlatma etkileri var. Ama böyle lekeler üzerinde, özellikle eski lekeleriniz varsa bunların üzerine çok fazla böyle hemen açtı diyemem. Yine de böyle yeni oluşmuş sivilce izlerinin üzerinde hafif hafif böyle bir geçirmeye başladığını gözlemledim. E, o yüzden eğer ki kahverengi lekeleriniz varsa, güneş lekeleriniz, hiperpigmentasyon gibi durumlar varsa bunlar için belki içerisinde saf C vitamini formundaki C vitaminleri birazcık daha etkili olabilir. Kaldı ki onunla birlikte de yine başka ürünleri de desteklemeniz, içerikleri de desteklemeniz gerekebilir. Bu çok çabuk emilen bir ürün. Hafif bakın şöyle cildimde <laughs> yapışkanlığı görebilirsiniz. Şu anda bayağı bir yapışkanlık kaldı. Ama böyle o da rahatsız eden bir yapışkanlık değil. Zaten nemlendirici krem üzerine hepsinin geldiği zaman o tamamen ortadan kalkıyor. Cilt tarafından çok çabuk emiliyor. Ee, herhangi bir şekilde böyle üzerinde yağlı parlak bir görüntü olmuyor. Kızartmıyor cildimi gördüğünüz gibi. Alerji bir reaksiyon yapmadı. Ee, onun dışında böyle gözeneklerde işte beyaz nokta, sivilce vesaire gibi bir şey de yapmadı bu ürün bende. E, şimdilik memnun kaldım. Dediğim gibi aydınlatma etkili. Yeni başlayanlar için bile kullanılabilecek bir C vitamini arayanlar içinde başka içerikler de olduğu için böyle konsantre bir bakım olarak kullanabilir. Yine de bunun da üzerine mutlaka güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Zaten artık ne kullanırsanız kullanın sabah mutlaka güneş kremi şart. Mia Klinika'nın bu C vitamini aydınlatma etkiliyi de kullandıktan sonra peşinden ben arbutin kullanıyorum. Arbutin ürünüm aslına bakarsanız yeni bir ürün değil. The Purest Solutions'ın zaten yeni şişesine geçtim ama yeni bir ürün değil ama yeni şişesi. Onun da şöyle e, bir çeyreğini bitirmişim, dörtte birini bitirmişim hatta. Her sabah kullandığım bir ürün olduğu için bu biraz fazla çabuk tükeniyor. Yine bakın pompanın şu kadarı, pipetin bu kadarı kadar var. E, bunu avucuma döküyorum. Şöyle kocaman bir damla.
C vitamini ile arbutini aynı rutinde kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Hiçbir şekilde de birbirlerinin etkilerini de bozmuyorlar. O yüzden ben sabah rutinlerime arbutini dahil ediyorum. E, ve bunun yapısından da e, çok da memnun kaldım. Dediğim gibi kırmızı sivilce izlerinin geçişini hızlandıran bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Zaten favorilerde de bahsetmiştim bu üründen. Bunu da kullandıktan sonra ne kullanıyorum? Aslına bakarsanız bundan sonra nemlendirici kreme geçiyorum ben. Ama bugün hani bu videonun içerisine de dahil etmek için nem yetersizse eğer, yani cildim kuru hissediyorsam eğer, hyaluronik asitli bir serum gerekiyorsa eğer, Love It markasına ait olan bu hyaluronik asitli serumu da beğenerek kullanıyorum bu ara. Hydrating diye geçen yoğun nemlendirici serum. İçerisinde hem hyaluronik asit hem pantenol hem de kolajen bulunuyor. Dolayısıyla cilde daha fazla nem veriyor. Eğer böyle cildimde bir gerginlik varsa, bu nem bana yetmediyse takviye olarak bunu da ilave ediyorum. E, genel olarak bunu da içeriklerini beğendiğim bir ürün oldu. Hyaluronik asitli ürün arayanlar, serum arayanlara önerebileceğim bir ürün. Bundan da birazcık sürelim şimdi. Yine şöyle bir miktar alıyorum. Aynı şekilde. Yoğun bir yapısı var. Yani o kadar hani böyle çok akışkan hyaluronik asitli serumlardan değil. Biraz daha böyle jel kıvamına yakın. Yine bakın hemen emildi cildim. Gördüğünüz gibi. Bu ara benim mevsim geçişinden olsa gerek. Aslında sabah kalktığımda böyle burun kenarım yağlanmıştı dedim ama size yine de bu yanak bölgelerim aşırı kurumaya başladı. Herhalde bu mevsim geçişi, sonbahara geçişte ciltte böyle bir kuruluklar başladı bende yazdan sonrasında. O yüzden ne kadar böyle nemlendirici ürün sürersem o kadar iyi hissettiriyor aslında yüzümde kendini. Daha o gerginliği almış oluyor üzerinden. Love It markasının bu dediğim gibi Hydrating Serumunu da kullandıktan sonra göz kremine geçiyorum. Göz kremi olarak Botulux diye böyle bir ürüne geçtim. Bu Planet Essence markasına ait uygun fiyatlıdan bir ürün. İçerisinde bunun bee peptit diyor, arı peptitleri bulunuyor. Aynı zamanda Manuka Honey dediği Manuka balı da bulunuyor. Yine cildi gençleştirici etkisi var. Aynı zamanda da bunun dışında e, nem verme etkileri, bakım yapma etkileri de güzel olan içeriklere sahip olduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda kullanmaya başladım. E, nem vermesi güzel. Şöyle gördüğünüz gibi minik bir miktar alıyorum. Bunu böyle elimde ikiye bölerek şöyle göz çevresine dağıtıyorum. Sabahları bunun nem vermesinden memnun kaldığım için açıkçası bunu kullanıyorum. Akşamları yine ben The Inkey List'in Retinol Eye Cream'ine devam ediyorum. Bu arada akşam rutinimi de yine sizlere ayrı bir video olarak hazırlayacağım. Ama şu anda sabah rutinini yapalım istedim. Akşam rutinini anlatarak kafa karıştırmayalım. Bunu böyle göz çevreme güzelce yediriyorum ve bu verdiği hissiyatı çok seviyorum. Bakın göz çevremde nemlendiriyor.
Ve oldukça güzel buralarda. Hani bu var olan çizgilerin bile nemden dolayı daha az görünmesini sağlıyor. Yani herhangi bir şey yaptırmama <laughs> rağmen yüzümde botoks vesaire hiçbir şey yok. E, zaten belli de oluyordur. Olsaydı hani çizgileri daha az görürdünüz ve ben bunu söylerdim zaten. Bakın buralarda hemen çizgilerde bir açılmayı gözlemliyorsunuz sürer sürmez. O yüzden uygun fiyattan beğendiğim bir ürün oldu. Göz çevresini nemlendirmek isteyenler bakabilir. Bu arada bu Planet Essence aslına bakarsanız daha önceden hani şu C vitamini olan bir serisi vardı. Aynı markaymış. Markanın adı biraz değişmiş. Ambalajlar değişerek gelmiş. Bu C vitamini olan değil tabii bu arada. O C vitamini olan seriden de ürünler gelmiş. E, gratis'te sorup da öğrendim. Yine o turuncu olan e, C vitamini serisi de gelmiş bunun. Bazı ürünleri vardı. Bunu da uyguladıktan sonra ne kaldı geriye? Nemlendirici kreme geçiyorum. Nemlendirici krem olarak son dönemde e, daha çok kullandığım iki tane ürün var. Bunlardan bir tanesi Deauty Skin markasına ait olan Arbu White C ismindeki bu kremi. İçerisinde anlayacağınız gibi hem arbutin var, Arbu White, hem beyazlatma özelliği var, hem de C dediği için C vitamini de bulunan bir ürün. Nemlendirici kremde arbutin e, kullanmaktan memnun kaldığım bir ürün oldu. Zaten yüzüme arbutin uygulamıştım. Bir de C vitamini de uygulamıştım. Bir de bunun içerisindeki C ve arbutinle birlikte onu iyice destekliyorum. Onun dışında bunun içerisinde ne var derseniz eğer, ayrıca Rice Extract dediği, Rice Bran Extract dediği pirinç kepeği özü var. Pirinç kepeği özünün de zaten cildi aydınlatma etkileri var. Onun dışında yine içerisinde niasinamid de bulunuyor. Yine cildi aydınlatma, beyazlatma etkileri bunun da var. E, zaten C vitamini de içerisinde türev formda C vitamini bulunuyor. Bunun da yine cildi aydınlatma etkisi var. Cilt aydınlatan bir krem olduğunu söyleyebilirim. Nemlendirmesi güzel ama yağlandırmıyor da. Yani karma cildimi, T bölgemi yağlandıran bir ürün de olmadı. O yüzden bunu bu aralar kullanıyorum. Gayet de memnunum. Aynı zamanda içerisinde inci tozu da bulunuyor. E vitamini de var. Şöyle bir miktar elime aldım. Gördüğünüz gibi çokça. Bunu biraz dağıtıyorum. Ve böyle yüzüme uyguluyorum. Hafif bir parfüm kokusu var ama böyle parfüm kokusu dediysem yani güzel kokan bir kokusu var, öyle söyleyeyim. Beni rahatsız etmiyor ve uyguladığım zaman da gördüğünüz gibi cildimde aşırı bir parlaklıkta bırakmıyor. Bu ürünü sevmemin bir diğer nedeni de sabahları ben bunu uyguladığım zaman cildime mesela güneş kremini hemen üzerine uygulamıyorum. Biraz zaman geçmesini bekliyorum cildimdeki bu ürünler otursun diye. O yüzden bu ürünü uyguladıktan sonra böyle cildimi yağlı yağlı yapmıyor ve üzerine de güneş kremini rahat kabul ediyor biraz zaman geçtikten sonra. O yüzden de hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yüzüme, boynuma, bütün yüzüme uyguladım. Şöyle yakından da göstereyim size. Son durumu böyle cildimin. Bu arada burada bir tane sivilcem var maskeden kaynaklanan. Onu da sizden gizlemedim, görüyorsunuz. Dediğim gibi cildimdeki durumu bu şekilde nemli ama böyle yağlı gibi de değil. Gayet güzel gösteren bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Arbu White C Deauty Skin'in bu kremi.
Bunun da üzerine ne kullanıyorum? Artık güneş kremine geçebiliriz. Biraz bekliyorum tabii ürün yüzüme iyice otursun diye. Bu arada ben dudak ürünümü kullanayım. Soltis markasının bu organik koruyucu dudak balmını kullanıyorum bu aralar. Beğendim de yapısı itibariyle biraz yoğun. Bayağı bir balm kıvamında. Ee, bunu dudaklarınıza sürerken de böyle biraz kalınmış gibi geliyor. Fakat sürdüğünüzde öyle olmuyor. Çok güzel nem veriyor ve uzun sürede nemini koruyor. Bu şekilde dudakları böyle yağlandırmadan, yani parlak bir görünüm yapmadan tam balm kıvamında güzel nemlendirdiğini söyleyebilirim ve nemlilik de uzun süre devam ediyor. Bu anlamda da beğendiğim bir dudak balmı oldu. İçerisinde birçok yağ bulunan, zeytinyağı, jojoba yağı, shea yağı gibi birçok yağ bulunan, bitkisel yağlar da bulunan güzel bir nemlendirici ürün olmuş. Çantada taşıyıp sık sık gün içerisinde tazelenebilir ürünlerden bir tanesi. Bu aralar dediğim gibi sabahları, akşamları da yatmadan önce bu ürünü kullanıyorum. Onun dışında şimdi biraz zaman geçti, güneş kremini uygulayalım. Güneş kremi olarak yine Soltis markasının S P F elli artı içeren bu mineral güneş koruyucusunu bu aralar kullanıyorum. Aslında pek çok ürünü dönüşümlü kullansam da bu aralar elim daha çok bu ürüne gidiyor. E, bu daha önceden sizlere aslına bakarsanız güneş kremleri videosunda uygulamasını göstermiştim. İçerisinde koruyucu olarak çinko oksit bulunuyor. E, ve dolayısıyla da sadece çinko oksit bulunan bir mineral koruyucu olduğu için de hem hamilelerin hem de altı aylıktan büyük bebeklerin bile kullanabileceği bir içeriğe sahip. Bitkisel yağlar ve özler de bulunduğu için içerisinde cildi de aynı zamanda besliyor. E, şimdi şundan yine böyle parmağımıza bir miktar alıyoruz. Biraz pompasından böyle bir anda çıkaramıyorum. O yüzden böyle çok sıkmam gerekiyor. Evet, iki parmak olarak aldığım ürünü cildime bir güzel yediriyorum. Başta beyaz gibi görünse de sonrasında bu emiliyor. Gördüğünüz gibi çok kolay uygulanan, çok kolay emilen, mineral filtreli bir güneş kremi olduğu halde de hiç böyle çok büyük bir beyazlık da bırakmadan gayet kolay emilen. Zaten on beş yirmi dakika sonra hemen bu beyazlık da şu an gördüğünüz bu beyaz yansıma da gidiyor. Üzerine de makyaj da kabul eden bir ürün olduğu için ben bu üründen çok memnun kaldım. Şimdi birazcık oturmasını bekleyeceğim cildime ki hani şöyle bir beyazlığı tamamen yok olsun. Ondan sonrasında devam edeceğim uygulamaya. Gördüğünüz gibi aradan geçen sürede cildime biraz daha oturdu. İyice emildi. Yani bir on dakika kadar geçti. Bir on dakika sonra daha da emilecek. Ama ben bunun üzerine hemen diğer ürünü de uygulamak istiyorum. Şöyle ki aslına bakarsanız bazı günler tamamen bu şekilde bırakıp, yani eğer hiç makyaj yapmayacaksam Ve bu şekilde güne devam ediyorum. Çünkü bu zaten parlama yapan bir ürün de değil. Dolayısıyla hani T bölgeme ayrıca bir pudra geçmeme de gerek kalmıyor. Yapısı itibariyle ben bu Soltis'in güneş kreminden çok memnun kaldım. Özellikle karma ciltlerinde gerçekten beğeneceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yağlıya dönük karma ciltlerin. E, bu aralar yine yeni deneyimlediğim, yapısını çok beğendiğim Topikrem'in yine bir e, nemlendirici ürünü var. Renkli nemlendirici. Bu aynı zamanda da kırk S P F bulunuyor içerisinde. Bunu da video içerisinde hani böyle gün içerisinde renkli nemlendirici kullanmak istiyorsam eğer nasıl duruyor size bu video içerisinde duruşunu da göstermek istedim. Geçenlerde yine Instagram'dan paylaşmıştım bunu ama, e, uygulamasını göstermek adına bu videoda kullanmak istedim. Birazcık alacağım çünkü az öncekini zaten iki parmak metoduyla sürmüştüm. Bunu ben cildime tamamen sanki böyle bir, e, B B kremmiş gibi renkli nemlendirici olarak uyguluyorum. Bir miktarını süreceğim, sizlere de göstereceğim şimdi bakın. Bendeki light rengi bu arada. Hemen bir ten eşitlemesi yapıyor. Rengi çok güzel. Asla da okside olmuyor bu arada, onu da söyleyeyim. Tenimde bütün gün bu şekilde kalıyor. Ve ben bunun üzerine pudra da geçiyorum. Pudra geçtikten sonra makyaj da yapıyorum. Başka bir ürün kullanmıyorum. Renkli nemlendirici olarak fondötene bile gerek kalmamış oluyor. Şöyle ellerimde kalanı alnıma da dağıtmam yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi ciltteki duruşu çok güzel. Böyle nemli bir bitişi var. Hafif böyle o az önceki Soltis kadar mat durmuyor cildimde. Birazcık daha böyle kendinden bir yansıma yaratıyor ama yağlı değil asla. E, kendinden böyle bir yansıması var. Ben bu duruşu seviyorum fakat benim T bölgem yağlanmaya çok müsait olduğu için üzerinden bir sabitleme pudrası geçtiğim zaman çok daha başarılı oluyor. Bunun üzerine direkt gözaltı kapatıcısı, göz çevremi kapatıcı uygulayarak makyajıma devam edip günlük bu şekilde de bitirmiş oluyorum aslına bakarsanız. Ee, mesela bunun aynı şekilde çok minik bir miktar alarak hani böyle kapatmayı istediğiniz yerlerin üzerine hafif hafif biraz daha geçerek oralarda birazcık daha örtücülük de sağlayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi hani günlük böyle bir kullanım için de uygulanabilir. Makyaj altı için de olabilir. Veya kendinizi iyi hissetmek için de yine kullanabileceğiniz güzel ürünlerden bir tanesi. İçerikleri bakımından da yeni nesil filtrelere de sahip olan, e, güzel bir ürünmüş. Light rengi benim kullandığım, bir de bunun medium rengi olanı var. E, dediği gibi tam böyle bir radiance, hafif o böyle ışıltılı etkiyi veriyor cilde. Benim uygulamam bu şekildeydi. Cilt bakım rutinimi böylece tamamlamış oluyorum. Bazen tabii ki ten ürünü renkli nemlendirici sürmeden de, e, gün içerisinde bu şekilde de kullanabiliyorum. Makyaja devam edeceksem de kapatıcıyla maskaramı uygulayarak, allığımı sürerek bu şekilde günü devam ettirmiş oluyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu ürünler. Bu arada bir ürün daha göstereceğim. Yeni kullanmaya başladım. Isntree'nin hyaluronik asit e, içeren bu Airy Sun Stick adındaki ürünü çok yeni kullanmaya başladım. Makyaj üzerine de kullanabileceğiniz bir ürün. E, ben yapısını, şeklini de çok beğendim. Sivri kenarlı olduğu için direkt böyle burun kenarlarınıza, göz altlarınıza kadar rahatlıkla girip uygulanabilen bir ürünmüş. E, bunu da birazcık daha deneyimledikten sonra şekil olarak beğendim, duruş olarak da beğendim ama iyice deneyimledikten sonra yine sizlerle bir videoda detaylı olarak da paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir, umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Sizler sabah rutininizde ne tür ürünler kullanıyorsunuz? Aşağı yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.